Eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyim. Bakalım sizlere nasıl katkı sağlayabileceğim, sizlere nasıl katkı olabilirim? Meditasyonlarımızla sizlere katkı olabiliriz ve ayrıca sizleri canlı yayına alarak sizin kanallarınızdan tüm dünyaya bilgiler açıklayabiliriz. Ya da rahatsızlığınız varsa canlı yayında rahatsızlığınızın şifasına vesile olabiliriz. Haydın bra. Bakalım kimlerin şifasına vesile olacağız. Ve Mine Gök Yıldırım, Mine bilinçaltının gücü, Mine bilinç gücü. Instagram kullanıcı ismiyle Mine Gök Yıldırım'ı canlı yayına alıyoruz. Az önce şimdi üçüncü defa kanallık yapsın. İlk kanallığı Hazreti Süleyman'ın sandığında ne var idi. İkinci kanallığı Bolluk Bereket Meditasyonu ve şimdi üçüncü kanallığıyla bizlerle olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ve kendimi şimdi o program sunucuları gibi hissettim. Hoş geldiniz. Hazır mısınız?
Hoş bulduk. Hazırım her zaman.
Tamam Sayın Hocam, lütfen kulaklarınızı çıkarın, konuşacağımızı duymayın. Arkadaşlar, bunun önemini Marmara Denizi biliyoruz. Rahim. İstanbul'u ne deriz? Bir. Sayın Hocam, biz bir şey konuştuk. Lütfen konuştuğumuz konu gözünüzün önüne gelsin. Cevap neymiş bakalım.
Ee, Marmara Denizi geldi.
Evet.
Ee, ve e, İstanbul yazıyor Marmara Denizi'nin üstünde hocam.
Yemin et.
Hocam <laughs> yemin ederim Marmara Denizi'nin üstünde gökyüzünde İstanbul yazıyor.
Tamam. Bakalım neler neler gelecek.
Ee, Marmara Marmara Denizi İstanbul'un neresinde mi?
Hayır hayır, siz hiç oraya karışmayın. Gözünüzün önüne gelen görüntüleri anlatın.
Marmara Denizi ve e, gökyüzüne bakıyorum, İstanbul yazıyor.
Tamam. Yeni görüntüler gelecek. Gelince bize anlatırsınız.
Tamam.
E, Marmara Denizi'nin içinde su kaplumbağaları var.
Hı hı.
Beyaz su kaplumbağaları. Su kaplumbağaların yanında e, balıklar da var. E, bu e, su kaplumbağaları, e, balıklar e, Marmara Denizi'ni koruyorlar. Yani öyle bir görüntü var.
Tamam. Balıkların türü ne? Karışık balıklar mı? Yunuslar mı?
E, küçük balıklar da var ama yunus balıkları da var.
Küçük balıklar koruyor mu yoksa sadece yunuslar mı koruyor?
Yunuslar koruyor.
Küçüklerin korumadığını nereden biliyorsunuz?
Çünkü e, yunuslar korur denizi.
Tamam.
Hatta o yunuslar küçük balıkları da koruyor. Denizle, yani Marmara Denizi ile beraber.
Tamam. Bakalım başka neler gelecek. Marmara Denizi göründü. Üzerinde İstanbul yazdı. Sonra İstanbul'un çevresini su kaplumbağalarının ve yunusların sardığını gördünüz. Bunlar İstanbul'u koruyorlardı. Bakalım başka başka neler gelecek.
Ee, hocam e, suyun üstünde suyun üstünde de anka kuşları var. Yani suyun içinde yunus balıkları var, kaplumbağalar var. Üstünde de anka kuşları mevcut.
Hı.
Yani bu Marmara Denizi'ni okyanus balıkları koruyor. Ee, gökyüzünü, yani evreni de e, anka kuşları koruyor.
Tamam.
O geldi hissime.
Başka neler gelecek acaba?
Hmm. Hocam bu e, Yunus balıkları daha çok büyümeye başladı.
Hı hı.
Yani daha olduklarından daha büyükler.
Tamam.
Su çok temiz, tertemiz.
Tamam. Ve sonra neler oluyor bakalım.
Hocam şimdi hocam deniz kızı görüyorum.
Hı.
Suyun içinde deniz kızı var.
Tamam.
Bu okyanus şey e, pardon. Bu e, Yunuslar bu deniz kızını da koruyor.
Hı hı.
Evet. Deniz kızını e, ortalarına almışlar. Böyle çemberin içine almışlar onu.
Tamam. Çok ayrıntıya girmemize gerek yok. Şu an muazzam güzel, değerli bilgiler sundunuz.
Anka kuşları e, suyun üstünde kanat çırpıyorlar sürekli.
Evet.
Sürekli.
Tamam. O artık o manzaradan kurtulalım. Biraz daha yeni olaylar görürüz.
Hı hı. Gökyüzünde e, gökyüzünde e, güneş güneşi görüyorum.
Evet.
Yıldızlar var. Güneş ışığını e, Marmara Denizi'nin üstüne yansıtıyor.
Sonra?
E, yansıttıkça e, suyun üstündeki anka kuşları o ışığa doğru gidiyorlar. Yansımaya doğru gidiyorlar. Daha çok kanat çırpıyorlar. Gökyüzüne havalandılar.
O ışık, e, güneş ışığı suya vurdukça e, yani suyun dibi görünüyor, tertemiz. Suyun dibi görünürken okyanusları daha iyi görünüyor ve deniz kızı e, şu an deniz kızı bir e, böyle bir e, şey olur ya, fanus böyle camdan, onun içinde.
Tamam. Çok değerli bilgiler bunlar. Lütfen devam ediniz.
Hocam e, yağmur yağmaya başladı. Ama böyle hani e, bahar, mevsim bahar olur ya, bahar yağmuru. Yağmur damlaları e, suya düştükçe e, okyanus e, şey okyanus diyorum, Yunus balıkları daha çok çoğalıyor.
Tamam.
Çoğaldı. Başka da bir şey gelmiyor hocam şu an.
Tamam. Lütfen kulaklarınızı çıkarın. Arkadaşlar, güzel deniz kızı var. Deniz kızının deniz kızı
Heh.
Arkadaşımızın gözünün önüne gelen görüntüleri anlatmasını isteyeceğiz. Demin gördüğünüz o Yunuslar İstanbul'u koruyordu ve Yunusların ruh olduğunu söylemiştik. Ve kız, deniz kızını gördünüz. İşte o kız kulesi deniz kızının yuvası. Onun için yapıldı. Arkadaşımızı yeniden canlı yayına alalım. Bu arada yorumlarınızı okuyayım bakalım kime nasıl şifaya vesile olabilirim. Kim rahatsızlığı hakkında bilgi yazdı. Vildan Hanım, Allah razı olsun. Alemler ötemiz sonsuz olsun. <clears throat> Arkadaşlar şu an Dallas'ta saat kaç? üç on beş. Ülkemizde herhalde yirmi bir olmalı. Mine Gök Yıldırım, size canlı yayına katılmanız için davetiye gönderdim. Kabul buyurunuz lütfen. Mine Hanım bir kez daha canlı yayına alalım. Evet. Galiba bağlanmada bir sorun oldu. Peki bizim için bu yetsin. Kanal olup olmadığımı öğrenmek istiyorum demiş. Gülgün Güner, sizi canlı yayına alalım. Bakalım kanal mısınız değil misiniz? Merhabalar Gülgün Güner Hanım.
Merhabalar Refik Bey, nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Vallahi alem
Nihayet canlı yayına katılabildim.
ne mutlu. Kanal olup olmadığınızı merak ettiğinizi söylemiştiniz.
Evet,
İlk defa mı katılıyorsunuz? Eğitimlerimizi biliyor musunuz?
Eğitimlerinizi takip ediyorum iki aydan beri ve ben de eğitim almak istiyorum ama ben yüz yüze eğitim almak istiyorum sizden. Bu mümkün mü?
Yüz yüze eğitim devri bitti Sayın Hocam. Online. Haydi. Gözünüzü kapatın. Bakalım kanal mısınız değil misiniz? Arkadaşlar kanal olup olmadığınızı merak ediyorsanız bir bisiklet hayal edin. Kim bisiklet görebiliyorsa o kanaldır. Gözünüzün önüne bisiklet geldi mi? Geldiyse rengi, şekli, şemali nedir?
Gelmedi.
Peki açın gözünüzü. Gözünüzün önüne bir ağaç getiriniz lütfen. Ağaç. Nasıl bir ağaç görüyorsunuz?
Göremiyorum Refik Bey. Görmem için neler mümkün?
Tamam. Tamam. Gözünüzü açınız. Siz kanal değilsiniz hocam.
Peki ne yapmam gerekiyor?
Ülkemizde hiçbir şey, İnsan kanalsa doğal olarak kanaldır, değilse kanal değil. Yine boyut kapılarının açılmasını beklemek lazım. İki yıl önce Türkiye'mizde kanallık oranı yüzde otuzdu. Şimdi yüzde altmışa çıktı. Bu Satürn ve Jüpiter kavuşumunda hemen hemen iki katına çıktı. Sonraki güneş tutulmalarında ve başka gezegenlerin birbiriyle kavuşumlarında bu kanallıklar artmakta. Belki zamanlı kanallığınız açılabilir. Hadi bakalım son bir çalışma daha yapalım. Belki kanallığınız açıktır da. Kapatın gözünüzü. Bir sehpa gelsin gözünüzün önüne. Sehpa. Ey Yüce Allah'ım lütfen arkadaşımızın kanallığını açın. Amin. Bir sehpa. Üç ayaklı bir sehpa. Haydi bakalım. Gelmedi değil mi? <laughs> Tamam. Gözünüzü açınız. Sayın Hocam, Rusya'da, Kazakistan'da, Azerbaycan'da yüz insandan doksan beşi kanal, Türkiye'de, Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da yüz insandan altmışı kanal. Siz de kanal olamayan yüzde kırklık gruptasınız. Olsun. Ben de kanal değilim. Kanal olamamak, şifaya vesile olmak önünde bir engel değil. Ben kanal olamıyorum ama görüyorsunuz ki pek çok şifaya vesile oluyoruz. Kanal olmak demek sadece kanal olmak geçmişten ve gelecekten ve şu andan bilgi almak demek.
Peki.
Olsun. Fakat bilgi alamadan da şifaları vesile olunur. <clears throat> Haydi.
Çok teşekkür ederim hocam da e, bir mesela bir rahatsızlığımı da dile getirebilir miyim?
Hadi söyleyin. <clears throat> Söyleyin.
Hashimoto hastasıyım hocam. Çok kilo alıyorum. Hiçbir şey yemeden, içmeden.
Elinize nodül geliyor mu?
Elime gelmiyor ama nodüllerim her zaman oluyor.
Tamam. Haydi. Gözünüzü kapatın. Şimdi <clears throat> on iki saniye bekleyin. Bütün dostlar, hepiniz gözlerinizi kapatınız. on iki saniye bekleyiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Lütfen gözünüzü açınız. Şifa olsun, oldu. Amin. Eğer nodülünüz ele gelseydi, elle tutulsaydı yok olup olmadığını anında anlardık. Size